Yasemin,
Ne var Nilüfer, ne istiyorsun?
konuşmak istiyorum.
Konuşacak bir şey mi bıraktın? Her şey ortada.
Yasemin yapma böyle.
Nilüfer, yalanlarını daha fazla dinleyemeyeceğim ben seni.
Yasemin yapma. Ya bak kaç yıllık dostluk bizimkisi. Kardeşim gibisin sen benim. Tamam biliyorum öyle çok fiyakalı laflar edemem. Sevdiğimi de gösteremem. Ama sen beni dinlemeden buradan gitmeyeceğim.
Nilüfer biliyor musun ben o günden beri bir gram uyku uyumadım. Düşündüm. Çok düşündüm. Ağladım. Çok ağladım. Nilim o benim dedim ya. O bana bunu yapmaz dedim. Saf saf söz vermişti dedim bir de kendi kendime. İnanmamak için direndiysem de bahsettiğin o dostluğa olan inancımdan Nilüfer. Ama sonra her şeyi anladım.
Yasemin neyi anladın?
Sen bu işe alıştırmışsın kendini. Bana değil kendine de yalan söylüyorsun sen.
Ben ne yaptıysam sen üzülme diye yaptım.
Sen ne yaptıysan Barca için yaptın Nilüfer. Çünkü ona aşıksın Nilüfer.
Yasemin!
Ne Yasemin? Ha? Ne Yasemin? Bu benim ilk aşkım. Anlıyor musun? Evet belki bu yüzden tecrübesizim. Küçüğüm. Safım hatta. Değil mi? Ama aptal değilim. En azından aşkın ne demek olduğunu biliyorum Nilüfer. Bu yüzden ne yapmaya çalıştığının da farkındayım.
Ne yapmaya çalışıyorum?
Nilüfer, Barca o gün her şeyi biliyor gibiydi. Ben ona daha sevdiğimi söyleyemeden, aşkımı ilan edemeden. Çünkü sen söyledin.
Ben, ben öyle bir şey yapmadım Yasemin.
Aramızı açmak istedin.
Ben sadece senin iyiliğin için uğraştım.
Gerçekten bana iyilik mi yapmak istiyordun Nilüfer?
Evet.
Hala istiyor musun?
Hep istedim ben senin iyiliğini Yasemin.
O zaman defol git Nilüfer. Hayatımdan da evimden de çık git, tamam mı? Çünkü seni gördükçe canım acıyor ve ben buna dayanamıyorum.
Yarın duruşmada halledeceğiz biz onu. Siz hiç merak etmeyin. Biz her şeyimizde hazırız. Karşı taraf düşünsün. Merak etmeyin, merak etmeyin. Kazanacağız. Oldu. Size de iyi günler.
Geç kalmadım değil mi?
Yok yok gel. Limonları aldın mı?
Ay Yağmur, ben onları unuttum. Bir soluklanayım gidip alırım. Akıl kalmadı ki.
Sen nereden geliyorsun?
Yasemin'den.
Hmm, peki geçmemiş anlaşılan. Ne diyor?
Boş ver ya, konuşmayalım bu konuyu. Sen bana bir iş ver, ben ne yapayım?
Sen otur şöyle, geç otur, geç otur beraber hallederiz.
Ben, ben yemeğe kalmayacağım, yardıma geldim.
Nedenmiş o?
Dükkanı açacağım.
yirmi yıldır pazartesileri açılmıyormuş. Ben de açmayacağım demedi mi sen?
Olsun ya, alışırlar. Bir masa bir masadır.
Saçmalama Nilüfer. Bir haftadır her gece oradasın. Sen Barca'dan mı kaçıyorsun?
Konu o zaten. Biz niye sürekli dip dibeyiz Yağmur? Niye ben gittim adamın dibine girdim? Kız da bana onu soruyor, cevap veremiyorum. Haklı.
Şimdi sorun ne? Bir Yasemin var, Barca'ya aşık. Sen bu Yasemin'le Barca arasında engel misin? Değilsin. Sen olmasan bu ikisi birlikte olacak mı? Olmayacak.
Ama o öyle düşünmüyor.
Hukukta soru vardır, cevabı vardır. Sen bu ikisi arasında kara kedi misin?
Hayır, zaten olması imkansız.
Tamam, sus. Seri olalım. Başka sorum yok bu konuda. Teşekkürler.
İyi, diğer konuya hiç girmeyelim zaten.
Tamam, yok sayalım o zaman. Yanık ev yan komşun. Say bakalım, yok sayabiliyor musun? O zaman konuşulacak. Bu adamın acısı var, travması var. Sen bu konuda bir şey yapabilir misin? Sen bir taraf mısın? Değilsin. Bu konu seninle ilgili değil ki.
Adam acı çekiyor.
Çekecek. Acı onun acısı. Kurtulacaksa da kendi kurtulacak. Kurtulamıyorsa da yapacak bir şey yok. Sen haydi kulum olsan ne fayda? Başka kadına yer yoksa yok.
Ne yapayım? Yokmuş gibi mi davranayım?
Davranma, davranamazsın. Bak ben bile eski kocamın iş ortağını eve çağırıyorum.
Niye?
E çünkü sevdik bu çocuğu. İyi biri. Acısı gözünden belli. Belki yarasına merhem oluruz diye oğlumla iletişim kursun istiyorum. Bir çocukla gülsün, oynasın.
Bakalım o istiyor mu?
Çıkardı eski süpermenlerini verdi bana. Niye duruyordu onlar, o çizgi romanlar tavan arasında? Bir gün bir oğlum olsun, çıkartalım beraber okuyalım diye değil mi? Bunun hayalini kurmuyor muydu bu adam?
Çok acı Yağmur.
Acı. Ama çıkardı onları oradan. Kendine bir el uzattı. Sana da bir el uzatıyorsa, sen o eli tutmak istiyorsan tutacaksın. Ama senin acın var, ben şimdi tutmayayım o eli mi diyeceksin? Sana ne demezler mi ya adama? Sana ne oluyor? Acı benim acım. Sana ne oluyor demezler mi?
Kim der?
Adalet sistemi, ilahi adalet sistemi.
Şu havuçları rendele. Celseye ara veriyorum.
Nereye ya? Konuşuyorduk.
Akılsızın biri limon almayı unutmuş. Limon alacağız.
Sizinle de konuşamam. Bana abimi hatırlatıyorsunuz. Duysa rendeleyecek beni.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.